Tatlı istemiyoruz Nesrin.
Tamam, siz bilirsiniz.
Niye kavga ediyorlar biliyor musun sen?
Yok, nereden bileyim?
Babam çok üzülüyor. Niye böyle yapıyorlar anlamıyorum ki. Neyi paylaşamıyorlar?
Sıkma canını, olur böyle şeyler.
Annem hayattayken hiç olmuyordu ama. Çok mutluydu babam o zaman. Hastalanana kadar annem de. Biz çok mutluyduk.
Takma kafanı sen, düzelirler.
Baba, ben odama çıkıyorum, kitap okuyacağım. Daha uyumayacağım ama konuşmak istersen gel.
İyi geceler taklım.
İyi geceler.
İçer misin?
Yok, sağ ol.